İki kısa soru. Akıllı lenslerin dezavantajları var mıdır? Tabii ki vardır. Gözümüz uygun değilse, takılan mercek sizin yaşam tarzınıza uygun değilse bundan sonraki hayatınız cidden zorlaşacaktır. Hele de gözlükle düzeltilemeyen ışık parlaması gibi sorunlar yaşıyorsanız o merceği değiştirmekten başka bir çare kalmayacaktır ya da kalan ömrünüzü böyle yaşamanız gerekir. O nedenle başta yapılan seçim çok önemli. Aa, komşum taktırdı, çok mutlu, ben de taktırayım, aynısından taktırayım diye bir merkeze başvurmaktansa önce iyi araştırma yapın, tiplerini öğrenin, hangi lens size uygun olabileceğini düşünün ve doktorunuzla ayrıntılı olarak bunu konuşun. Unutmayın, o konulan mercek kalan ömrünüzde dünyaya açılan pencere olan gözlerinizin nasıl göreceğini belirleyecek en önemli faktördür. Maliyet, komşum mutlu, o oldu, benim de gözüme olurmuş gibi davranışlarla kalitesi düşük ya da gözünüze uygun olmayan bir merceğin takılması hayatınızı cehennem haline getirebilir. Böyle çok hasta görüyoruz. Doktor doktor dolaşıyorlar ve çok mutsuz oluyorlar. O nedenle araştırmadan ve doktorunuzla ayrıntılı bir görüşme yapmadan bu tür ameliyatlara karar vermeyin.